Halk ekmek kıymalı pidemiz için arkadaşlar bir tane orta boy ya da artık damak zevkinize büyük ya da küçük boy, damak zevkinize göre soğanımızı ince ince kıyıyoruz. <clears throat> Kullandığım diğer kırmızı malzeme benim kapya biber oldu ama yani siz varsa domates, biber, patlıcan her şeyi kullanabilirsiniz. Patlıcanı önceden de biraz öldürün. Ya fırınlar ya da kızartabilirsiniz. Çünkü bu pide ile birlikte kesinlikle pişmez 5 dakika içinde. 5-6 dakikaya çıkardığımız bir pide oluyor. <clears throat> Domates falan bulamadım o ara. Biberci miberci de geçmedi. Mecbur bu konserve kapya biberden yürüdüm ama o da işimizi görüyor. Şimdi şöyle bir incecik kıyıyoruz orta boy soğanı. Tavaya 2-3 yemek kaşığı sıvı yağla birlikte <clears throat> 200 gram da kıymamızı alıyoruz. Ben bu malzemelerden 2 pide çıkardım. Siz daha da çoğaltabilirsiniz kafanıza göre. Halk ekmekten altlık kullanmış oluyoruz zaten. Yani bu pide verdiğim tarif her şeye uygulanabilir. Bunu bir lor peynirli, kapya biberli de yapabilirsiniz. Sadece beyaz peynir, maydanoz, dereotu falan da kullanabilirsiniz. Birazdan zaten o halk ekmeği nasıl pide altlığı yaptığımı göreceksiniz. Bu kıymalı pide versiyonunun tarifi. <clears throat> Lütfen videoları beğenip kanala abone olalım, yorum yapalım. Uyarı çanını açalım. Yeni video gelince uyarı gelsin YouTube'dan. Gördüğünüz gibi kıymamızı kavurduk. Halk ekmeği şöyle keskin, iyi kesen bir bıçakla altından bir pidelik gibi. Aynı pasta tabanlar vardır ya, pasta yaparız. Onun gibi bir tabanlık elde ediyoruz. Benim tepsime göre 2 tane oluyordu. Fırının sadece üst tarafını yakıyoruz ve ısınmış o üst tarafında bir 1-2 dakika bunu ısıtıyoruz. Tabii ki de ben yakmaya yakın çıkardığım için öbürkünün üstünü kazıdım. Bunu da kazıyarak kurtardım. Malzeme ziyan olmasın diye siz çok daha hafif bir kızarıklıkta alabilirsiniz. Ha, bunu hiç de yapmayabilirsiniz. Pidenin hamuru yumuşak yumuşak olsun istiyorsanız doğrudan malzemeyi girin. Hiç bu ilk kızdırmaya gerek yok. Ben biraz daha çıtır sevdiğim için çok hamursu geliyor. Ondan bunu yapıyorum. Zaten az daha yakıyordum. Malzemede ziyan olmasın diye üstündeki yanık yerleri falan kazıyıp yine de kullandım. Oldu, bir şey de olmadı. Yani siz de malzemeyi ziyan etmeden kullanabilirsiniz. Bu çok hesaplı oluyor. 2 tane pide, işte 200 gram kıyma, bir 120 liradan hesaplasanız 12, 24, 25 lira. Soğana 1 lira de <clears throat> 26. Köz biberlere hadi 3-4 de 30.
İşte fırını da kaç liralık yakmış olabilirsiniz. Yani o koymamızla çekmemiz bir oluyor. Kaşar da 10 lira tutsun. Tereyağı, kaşar, şusu busu. 30-40, yani çok çok para hesaplarsanız fazladan fazladan verip 50 liraya falan gelmiş olur bunlar. Yani tanesi 25 liradan içinde 100 gram kıyma olan kaşarlı pide yemek de pek mümkün değil açıkçası. Bu şekilde evde hem halk ekmeğin zaten şeyde unu da organik buğday kullanıyor belediye. Çok kaliteli. Yani dışarıdan bir pide alsanız piyasanın en kötü beyaz ununu kullanırlar. Bu Erzurum'da üretiliyor. Tam buğday kullanıyor İstanbul Halk Ekmek. <clears throat> O anlamda da gayet iyi. Gördüğünüz gibi bir miktarda kaşar koyuyoruz. İşte halk ekmek, bir tane halk ekmek var oradan 2 lira o. 25 kıyma dedik, 27. Soğan, kapya biberler 30. 10-15'te tereyağı, kaşar olsa ki tereyağını da koymayabilirsiniz. Kaşarı da koymayabilirsiniz. Ya çok çok 40-50 liraya falan iki tane göz göre evde yaptığınız kıymalı pide çıkarabiliyorsunuz. Dediğim gibi uzun uzun pişirmesi falan da yok bunun. O halk ekmeğin alt tarafından çıkardığınız pidelikleri üstünü ısıtmak, bir hafif kızdırmak zorunda da değilsiniz. Daha şey oluyor o zaman. Hamursu hamursu, yumuşak yumuşak oluyor. Tereyağı da tercihe bağlı. Herhangi bir sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hiç de koymayabilirsiniz. Burada sadece yapma metodunu görmek önemli. Görüyorsunuz kaşarı da bayağı boldan koyuyorum. İki tanesi 40-50 lira falan tuttu yani. 100 liraya bir kişi yemek yenmiyor şimdi. O konserve köz biberleri de diziyorum. Normalde yeşil biber, domates atacaktım. Her zamanki gibi ben yaptım. Öbür gün domatesçi geldi. Ha, biber de pahalı, evet. Biberin kilosunu 20'den falan veriyorlar. Domatesi 5'e bulmak bazen mümkün oluyor da. Yani o anlamda da malzemeden daha tasarruf edeyim diyorsanız bu konserve köz biber de gayet iş görüyor. Bayağı da ucuzdu 3 harflerde, bilmiyorum şimdi ne kadar. Sadece fırının üst tarafı ızgara şeklinde 150 derecede 5 dakika duruyor durmuyor. Yakarsınız, dikkat edin. Dediğim gibi ben altını malzemeleri koymadan bir kızdırayım deyince şey yapmıştım. Azıcık yakmıştım. Onu da göz önüne bulundurun. Gördüğünüz gibi çıktı kıymalı pidelerimiz 10 numara. Göz göre harika pideler.
Lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atın, uyarı çanını açın. Videonun bu son kısmında da nasıl bir bıçakla o pidenin alt taraflarını oluşturduğumu göstermek istedim. Bakın böyle bir tane halk ekmekten. Ortayı da kullanırım diyorsanız şu şekilde pide tabanları şeklinde 2-3 tane falan çıkıyor. Tırtıklı uzun bu işler için daha uygun bıçaklar kullanırsanız da daha rahat oluyor. Keskin bir bıçakla. Normal evdeki biraz zor ortalama kesicilikteki bir şey, nedir o? Ekmek bıçağı. Ekmeği parçalayabilir. Pek işinizi görmez. Hem bayat ekmeği de değerlendirmiş oluyorsunuz. Hem de dediğim gibi halk ekmeğin buğdayı, unu, un buğdayı çok kaliteli. Göz göre çocuklarınıza falan böyle gayet makul bir bütçeyle pideler hazırlayabilirsiniz. Bunu nasıl çıkardığımı da göstermiş olarak videoyu bitireyim dedim. O meraklısı da onu izler. Ya zaten bıçakla işte belli bir kalınlıkta şeyler. Pasta tabanlar gibi pide tabanları çıkarıyorsunuz. Afiyet olsun. Sonraki videolarda görüşürüz.